Herkese selamlar, ben Burcu Babal. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün normalde video çektiğim çalışma odamdan çok uzaktayım, çok farklı bir yerdeyim. Şu anda Riga'dayım. Burası da bizim kendi evimize geçene kadar kaldığımız Airbnb. Teknik aksaklıklar için kusura bakmayın. Bu videoyu geciktirmeden çekmek ve paylaşmak istedim. Bugün bu videoda Netflix'in yeni Türk orijinal dizisi Kıvanç Tatlıtuğ'un başrolünde oynadığı Yakamoz S iki yüz kırk beş hakkında konuşacağız. Yakamoz S iki yüz kırk beş gizemli kozmik bir olay dünyayı kasıp kavururken deniz altına sığınan bir grup insanın hayatta kalabilmek için verdikleri nefes kesen mücadeleyi konu alıyor. Özgür ruhlu dalış eğitmeni ve deniz biyoloğu Arman deniz altında gerçekleştirilecek bir araştırma görevine katılacak. Ancak güneş yüzeydeki herkesi öldürmeye başlayınca Arman ve bilim insanlarından oluşan ekibi hayatta kalmak için askeri bir denizaltına sığınmak zorunda kalıyorlar. Yüzeyde neler olup bittiğini ve askeri denizaltının gerçek görevinin ne olduğunu anlamaya çalışırlarken iki mürettebat arasında, özellikle de Arman ile geminin ikinci kaptanı Umut arasında gerilim yükseliyor. Dizinin kadrosunda Kıvanç Tatlıtuğ, Özge Özpirinçci, Ertan Saban, Meriç Aral, Ece Çeşmioğlu gibi isimler var ve dizinin yönetmenliğini de Kelebekler filminin ve Bartuben dizisinin de yönetmenliğini üstlenmiş olan Tolga Karaçelik yapıyor. Yakamoz S iki yüz kırk beşi Netflix Türkiye'nin tanımladığı ön izlemeyle herkesten önce izleme şansına sahip oldum. Kendilerine teşekkür ederim. Önce şu bilgiyle başlamam gerekiyor sanırım. Çünkü ilginç bir şekilde pek bilinmediğini fark ettim. Yakamoz S iki yüz kırk beş bir spin-off seri aslına bakarsanız. Netflix'in bir diğer dizisi Into the Night ile aynı evrende geçiyor bu dizi. Belçika yapımı olan Into the Night iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında altışar bölümlük iki sezon olarak yayınlanmıştı. Bu dizinin başrolünde yine bir Türk oyuncu var, Mehmet Kurtuluş. Into the Night ikinci sezon finalinde Kıvanç Tatlıtuğ'un karakteri Arman çok kısa ama kritik bir sahnede görünmüştü. İşte Yakamoz S iki yüz kırk beş tam olarak bu karakter etrafında şekilleniyor ve tam da o anda iki dizinin hikayesi ve timeline'ı kesişiyor. Ben önce Into the Night ilk iki sezonu izleyip üzerine Yakamoz S iki yüz kırk beşi izledim. Böyle üst üste izlemek bana bayağı keyif verdi. Yakamoz S iki yüz kırk beşi izlemek ve anlamak için Into the Night'ı izlemek zorunda değilsiniz. Ancak Yakamoz öncesinde ya da sonrasında bu diziyi de izlerseniz muhtemelen iki diziden de daha fazla keyif alırsınız. Çünkü iki yapımda birbirini tamamlayan bilgiler var. Yakamoz S iki yüz kırk beş Into the Night evrenini genişletiyor. Bize bu evrene dair yeni bilgiler veriyor ve farklı bir bakış açısı sunuyor. Şimdi buradan sonra Into the Night üçüncü sezon olacak mı ya da Yakamoz S iki yüz kırk beş ikinci sezon olacak mı?
Hikayeler nasıl ilerleyecek, bu iki dizi beraber mi ilerleyecek gerçekten çok merak ediyorum. Özellikle Kıvanç Tatlıtuğ ve Mehmet Kurtuluş'u birlikte izlemeyi çok istiyorum. Şimdi videonun ilerleyen kısımlarında diziye dair hoşuma gitmeyen tarafları da belirteceğim ama en başta şunu söyleyebilirim. Ben Yakamoz S iki yüz kırk beşi genel olarak gayet beğendim. Dizi Arman karakteri etrafında şekilleniyor dedik ve bence Kıvanç Tatlıtuğ Arman rolünde çok başarılı bir performans sergilemiş. Kıvanç Tatlıtuğ'un yer aldığı bütün projelere hakim değilim. Bu konuda bir yorum yapamam ama şunu söyleyebilirim. Bence kendisi yer aldığı her yeni işte kendini biraz daha geliştirmeyi başarabilen bir oyuncu. Bu dizide de Arman karakteri içinde çok rahat etmiş, çok doğal ve inandırıcı bir performans sergilemiş. Sadece Kıvanç Tatlıtuğ değil bu arada. Birkaç yan oyuncu haricinde dizide oyunculuklar gayet iyi. Hatta bana sorarsanız Into the Night'tan daha iyi. Oyuncular karakterlerini benimsemişler ve karaktere uygun oyuncu seçimi de gayet başarılı yapılmış. Bugüne dek Netflix Türk orijinal yapımları ile ilgili çektiğim inceleme videolarını izlediyseniz eğer, bu dizilere dair bence temel problemlerden birinin yazılamayan diyaloglar ve ikili konuşmaların kulağa çok yapay gelmesi olduğunu biliyorsunuzdur. Yakamoz S iki yüz kırk beş bunu en az hissettiğim dizi oldu. Evet, ses hala problemli, hala dizide konuşmaları duymakta zorlanıyor insan ama en azından konuşmalar çok akıcı. Özellikle Defne ve Arman arasındaki atışmalar çok doğaldı ve ilk defa küfürleri de hiç yadırgamadım. Into the Night otuz otuz beş dakikalık bölümlerden oluşuyordu ve her bölümde farklı bir karaktere ve onun geçmişine odaklanan bir anlatım tarzı vardı. Bölüm isimleri de karakter ismiydi örneğin. Yakamoz S iki yüz kırk beşin bölüm süreleri ise kırk beş elli dakika civarında ve dizinin ilk sezonu yedi bölüm ve her bölümde farklı karaktere odaklanma gibi bir yaklaşım yok. Ama keşke bu açıdan Into the Night gibi ilerleselermiş. Çünkü yedi bölüm anlatılan hikaye için çok uzun ve buna rağmen bazı karakterler üzerine çok durdukları, bazıları üzerinde de hiç durmadıklarından karakterlerin hepsini aynı seviyede tanıyamadığımızı düşünüyorum. Böylece karakterlerle doğru dürüst bir bağ kuramadığımızdan da karakterlerin başına gelen şeylere üzülmüyoruz ya da sevinmiyoruz. Belçika yapımı Into the Night türlü memleketten insana sahipti. Belçikalı, İtalyan, Polonyalı, Alman, Türk vesaire. Bu farklı kültürden insanların beraber hareket etmeye çalışması ama en nihayetinde karşı karşıya gelmeleri durumu diziye farklı bir dinamik katıyordu. Yakamoz S iki yüz kırk beşte ise şimdilik bir tane Türk olmayan karakterimiz var. Into the Night kadar olmasa da keşke biraz daha çok uluslu bir cast olsaymış. Daha iyi olabilirmiş. Bu arada dizide sıklıkla İngilizce de konuşuluyor ve şükürler olsun ki bu konuşmalar da Oldukça akıcı ve kulağı tırmalamayan nitelikte. Tüm bilim kurgularda olduğu gibi bu dizide de bazı kararları anlamsız, bazı ölümleri de oldukça gereksiz buldum. İçinden kolaylıkla çıkılabilecek sıkıntılı durumlar verilen kararlarla daha da sıkıntılı hale geldi. İnsan diziyi izlerken ister istemez yahu neden öyle yaptın, neden böyle yapmadın ki derken buluyor kendini. Şimdi spoiler vermek istemediğim için tam olarak neden bahsettiğimi söyleyemiyorum ama emin olun diziyi izlerken tam olarak nerelere takıldığımı ve neler için isyan ettiğimi anlayacaksınız. Yakamoz S iki yüz kırk beş kıyamet sonrası döneme odaklanan bir bilim kurgu olarak çok özgün bir noktada durmuyor olsa da Into the Night evrenini genişletmeyi başarıyor ve bir taraftan bazı sorulara cevap verirken diğer taraftan hikayenin ilerleyişi için yeni yollar açıyor. Özellikle oyuncuların doğal performanslarıyla beğeni toplayacağını düşündüğüm dizi muhtemelen Netflix Türk orijinal yapımları içerisinde de en başarılısı olacak. Kıvanç Tatlıtuğ zaten hali hazırda büyük bir hayran kitlesine sahip. Bu diziden sonra yıldızının daha da parlayacağını düşünüyorum. Eğer Into the Night'ı sevdiyseniz hemen hemen aynı formüllerle ilerleyen Yakamoz S iki yüz kırk beşte büyük ihtimalle seveceksinizdir. Şöyle söyleyeyim, ben büyük bir hayran değilim ama bence bu diziyi sırf Kıvanç Tatlıtuğ için bile izleyebilirsiniz. Kanalımın destekçileri sevgili Sibel, Salih, Gamze ve Zeynep'e yeniden teşekkürler. Eğer siz de kanala daha fazla destek olmak istiyorsanız açıklamalara bıraktığım linklere bir göz atabilirsiniz. Eğer henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Beğenilerle, yorumlarla ve bu videoyu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.